Merhaba, ben Veritas ve G T A San Andreas'ın bilmem kaçıncı bölümüyle daha karşınızdayım. Evet, önceki bölümlerde tam hatırlamıyorum ama araba zıplatmıştık. Aynı zamanda Wrong Side of the Tracks görevini yapmıştık. Bu e, treni kovaladığımız, hatta yapamamıştım, sonra kolay yoldan yapmıştım. Ondan sonra Big Smoke'un birkaç çatara patlı görevini yapmıştık. Şimdi devam ediyoruz. Evet, oyunun açılması gereken zamanlardayız. Bakalım bir haritamıza her zamanki gibi. Şimdi e, gym var. Gym açık. E, yakında kas yapacağız. E, onun dışında kıyafetçi açık. Biraz daha para yapalım. Kıyafet şey yaparız. Bir de ev almam lazım şu yakınlarda bir yerden ama on bin dolar civarı olması lazım evlerin. Yan görev sanırsam açık değil. E, bildiğim kadarıyla. Yan görevleri de yapacağız. yüzde yüz yapmaya çalışıyoruz çünkü. Bakacağız. Allah kısmet ederse. Evet, şimdi Big Smoke'un görevlerinden devam edecektim ama Big Smoke'un görevi bitmiş. Ryder'ın görevlerinden devam. An Allah'ım. O G Loc'tan devam edelim ama araba yok. Garajıma bir araba alacaktım. Tabii arabamı kaybettiğim için alamıyorum. Onlara bin dolarım gitti. Bir iner misin kardeşim?
G S F needs your car.
Ver. Yarışa mı gitsek? O G Loc'a gideyim ya. Gerçi bilemedim. O G Loc'a gideyim, biraz para biriktireyim orada. Ondan sonra da ee, şey yaparız. Oradan ev alırız. Şu aradan geçer bu araba. Geçti. Şimdi oradaki ev on bin dolardı. on bin doların hepsini oraya yatırmak mantıklı mı olur? Bilmiyorum görevler ne kadar para verecek. Ya bizim acil taksicilik falan da yapıp para kazanmamız lazım aynı zamanda. Pardon ablacığım. Yani paramızı... Ulan az kaldı polise çarpıyordum. Paramızı harur parmağın savuramayız. Evet, O G Loc'un. Lan oğlum seni s**tim ha. <sighs> Hızlı bir şekilde Sezar'a gidiyorum. Evet arkadaşlar, ışık hızıyla Sezar'a geldim. Şimdi burada da araba isteyecek benden, hatırlıyorum. Evet ama Allah'tan şurada bir araba var. Yaşasın.
Que Manuela, you need a
Yani gönül isterdi ki buna şu karşıdaki araba daha güzelmiş. O Lowrider olarak geçiyor mu lan? İnşallah geçiyordur. Geçiyor olması lazım.
Ah ulan arabayı modifiye edesim geldi ama yemezler.
Hey, C J, you made it.
Lan sen benim kız kardeşimin yanında.
What's the business?
Hey, Carl.
Hey, baby.
Nice ride, man. That's no carucha.
Böyle abim olur ama.
You sure you want to risk that, baby?
Yeah, I'm sure. How much they talking about?
Oğlum zaten yandan çaldım ya.
It's hard cash or a pink slip in the pot.
Sıkıntı yok kardeşim.
Con safose. Then you pull up and race. The first past the post wins. Con chota sin chota.
Okay, for sure. I'm down.
Hey, watch out, C J. These boys don't like to lose, eh?
Yeah, well, me either.
Amına koyacağım onların.
Follow me to the race, dude.
Burada shortsları izleyenler bilir bu e, Ride şeyin, Sezar'ın yanındaki şey kız, yani kardeşimiz olan arkadaşın şeyi değişiyor bakın.
Hey, keep up, Holmes. It's not far now, eh?
Skin'i değişiyor. Sanki Valorant oynuyormuş gibi konuştum ama
Come on, Carl, follow us.
bu ablamızın. Hava değişti lan. Bunu alamazsam tek de üzülürüm ama ya. Çekil. Oğlum Sezar bir sıkıştırma ama koyayım ya. Kayınço açmış yine şarabını. Ortalık çok karıştı anasını satayım. Taksici sandım lan şu herifi. Bunu alırız tekte ya. Çekil oç. Şuradan geçtim bak, şuradan şu. Şimdi geri baksam trainer olduğu için, hala trainer'ı silmediğim için şey olacak. Araba böyle fırlayacak, gene beni deli edecek sonra. Ama trainer'ın hiçbir özelliği yok arkadaşlar, onu söylemiştim zaten önceki videolarda. Sadece kısa tuşlar atamışlar. Geriye bakmaya atamışlar, hızlanmayı. Geri zekalılar. Kardeşim bir çeki bir yarışıyoruz şurada ya. Ha, şuradan döndüm bak. Lan onu az kaldı alamıyorduk ha. Gözüm kapalı oynuyorum şu oyunu ya. Şu. Bin dolar ne kanka? İki asgari ücret. Üzdü. Şimdi onu modifiye yaptırmak çekti canım ama modifiye yaptırmayacağım. Param yok.
You should have been drowned at birth, fool.
Aslında bir H S O M yazıp.
Allah çarptı. Tekrardan Sezar'a gidemiyoruz. O bizi arayacak galiba. Dur bakayım. Aramadı. Çık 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 çık.
Raise up, dude.
Bey buradan O G Lock yirmi iki sıfır sıfır altı arası geldi. O yüksek ihtimal dans etme görevi. Onun da kolay yöntemini göstermiştim ama orijinalliği bozulmasın diye şey etmeyeceğim. Neyse Ryder'a gidelim. Galiba bu saatler arası gidebiliyor muyduk? Ona inş gidiyor biliyoruzdur ya. Neyse olmadı bir save load yaparız orada. Çözeriz o işi. altı saat ilerletiriz zamanı. Bir yere kezdim. Şu aradan geçtim ya. Fiu. Ananı.
Moron out with a car.
Öyle mi kırılır amcık? Şu aradan atladım. An <gasps> Arabanın anasını sik ya. Araba yanacak ya. Bir yer ben bu arabayı bir sevleyeyim de burada araba ihtiyacımız olduğunda kullanırız. Yakıyordum arabayı amk. Haneye tecavüz ne lan?
Damn, what the fuck is this? Damn.
Kardeşim akciğerin söner.
Man, what you doing? Digging graves?
Gotta get this. Damn, where the fuck I put it, man?
Put what, nigga?
Man, the fucking water. Need a little something before I go deal with things.
What things, fool?
My homie L B, he told me about this army motherfucker who got all the guns we need. Not that old school Emmett bullshit neither.
Askeriyeyi bastığımız yer. Ha oradan da item toplarız.
I'm down.
Shortları izleyenler bilir.
Let's roll.
Yeah, you always down, homie. Apart from when you ain't around here.
Nigga, fuck you.
Damn. Man, you want some of this?
Nah, man, I'm cool on that.
Kardeşim kullanmıyorum.
Where we going?
This tilt overlooking East Beach. Better yet, better wait until it's dark.
Oğlum biz bunları kullananları dövmüyoruz mu?
Catch the motherfucker while he in bed.
Yeah, I'm feeling that.
Oğlum hava kararına kadar...
Yeah, yeah, that's it.
Ha herifin evini soyacağız ilk önce lan.
Come on, nigga, what you waiting for?
Let it go.
Look.
Doğru. Evet.
Get in, fool.
Niye beni bu saatte bindirdin lan o zaman buna? Swag. Swag yazıyor şeyde. Bu görev de gıcık ya. Yanımızda sniper olsa e, o adamı hemen öldürüp kolayca yapabiliyoruz görevi.
Where is this old motherfucker? When the hell is
Relax, man. We ain't there yet.
he?
Ama çok böyle kanser olmadıkça kolay yöntemlerine yapmayacağım yani.
Yeah, right, Carl. You always right. That's my homie, Mister Right.
Shut up.
You can't stop me.
Who can't?
Whatever.
Eskiden ben bu arabayı süremiyordum biliyorsunuz mu? Ters falan takla attırıyordum. Ne oluyor lan?
Move it!
Bana mı lan? Ballaslar da burada.
Hey, come on, Bubble.
Ananı satayım. Şuradan döneceğiz. Ay. Şimdi burada ne kadar çalarsak o kadar para mı veriyordu? Galiba öyleydi. Onun için bayağı çalacağım arkadaşlar. Yani çalabildiğim kadar diyelim.
Let's storm the place.
Hold up. Let's creep in, grab the guns, and bounce out.
Yeah, yeah, I got it ninja style. Right. Come out, you old bastard.
Bunu da mı ben yapıyorum?
Shut up!
He can't stop me, you buster Carl. Okay, fool, in you go. I'll keep watch.
Ben yaparım. Altla ya evet doğru. Anladık onu, anladık. Şimdi hemen şu hızlıca şu şeyleri alacağım. Baştakileri. Görevi garantileyelim. Ev sakini. Ev sakini ne lan? Ok. Şimdi aslında görev bitti ama sandık çalmaya devam edip herhalde param daha fazla oluyordu. Yani olmasa ne anlamı var ki? Evet bitirdim ama kanser oldum ya. Şikayetçi olacağım. G T A San Andreas oynadım ve kanser oldum yani. Geç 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 geç. İyi Allah'tan şey yokmuş. Bütün hepsini aldık ama. Parayı da yüksek verir iş. Polis bey bir şey yok.
All right, now we straight. L B got a storage garage down in Seville Boulevard family turf we could use.
Kanka bana buradan para vermezsen yemin ediyorum seni döverim.
I'm on it. Seriously, Ryder, man, you gotta give up them sticks.
What? Man, I give up the water if you give up being a buster.
Hold it right there, homie.
Buster?
Forget it.
Forget you, fool.
One day, you gonna wish you hadn't pissed me off.
Did I hear something? Sound like the buster complaining again.
Kes lan.
Man, this is childish.
Man, I ain't talking to you no more, fool.
İcraatteyiz, fazla konuşma. Bana buradan sadece respect verirse harbiden bu Ryder'ı sikerim.
You see, I told you. Simple.
Yeah, that was a real breeze.
Say, C J, you gotta get it in your head that this is everyday shit, homie.
Evet biliyoruz. Bunları da yapacağız zaten. Geceleri tufada olacağız, anladın? Semte gidek baba. Piyasa yapak. Tufaya çıkak.
Anladım.
Okay, look, I'm tired. I'll see you later.
All right, Holmes.
Ne yorulması oğlum, devam.
Just think about what I said.
Saygınlık verdi. Sim da. Ya orospu çocuğu ya. Boşuna mı çaldım ben onları amına koyayım? Ulan var ya şu an çok üzüldüm ya. Puh. Evet.
Hey, I need this.
Ryder'ın oç olduğu zaten belli. Amına koyayım araba şey yapacağım yapamıyorum ya.
Oh, you think you slick.
Çekil olan amına koyayım. Emmet var şu. Oğlum bir dur garibanı sıkma amcık. Ryder'a yine gidiyorum. O G Locke'un görevini bekleyemem. Geçti zaten zamanı. Ya gıcık ya. Bir de gö- görevinin de zamanı var anasını satayım. Bu görevdeki para vermeliydi abi. Ah.
Hey, Ryder, what the hell you doing?
Abi kendim mi yapıyorum kanka?
Find that wet I buried. So I'm making my own.
Ooh, that's strong.
It's easy, fool.
Man, don't do that. You'll saute the both of us.
Morning, boys.
Man, who you calling boy, fool?
Aa, hoş geldin.
What should I call you, midget?
How about prick?
Prick.
Yeah, prick works.
Man, fuck you.
Bitch, get out of here. Mmm, smells good. What's cooking? Where's mine?
Man, just chill out, all right? Ooh. Yeah, I'm sweating.
Mmm, my wife loves this stuff, man. Anyway, there's a train gonna make an unscheduled stop just down the way. It's got a, how you say, little something, something on board for you boys.
Ha, tren bastığımız görev. Gene para vermeyeceğiniz tabi.
Square business, man.
Bunlar para veriyor mu lan? Para veriyorsa iyi.
Catch you later, homeboys.
Asshole.
Görüşürüz oç.
Oh, Carl, try not to kill any more respected police officers.
Senin ananı sikeyim.
Crime has certainly gone up since you got back, kid.
Just doing my part for the community.
Your train's gonna be there in five.
Community. Giderik kanka. Sıkıntı yok. Senin arabana sokum.
You drive, C J, seeing as you Mister Driver and all.
Şimdi bende bu da yok da.
Ah, uh, not your shit again.
Ah be.
Don't give me a hard time about my driving. I ain't got the energy for it, man.
Doğru, benim de yok.
Well, don't go roll the damn car over and blow us all up in flames then.
Nah, I ain't rising to your shit, man.
Good. Means you concentrate on the road then.
<laughs> You love to give a homie a hard time.
Just trying to keep my soldiers alive, nigga.
Kardeşim önüme sürme amına koyayım.
By nagging him to death?
Watch the road, motherfucker. The road.
Motherfucker.
Here we go.
That's our train, all right.
Çatışma. Ulan icraat mı yapıyorsunuz lan?
Shit, look like some Northside Vagos got it first.
Bak bosunun da amına koyarım. Zaten param yok. Siktir bir siktir adınız yok.
Hey, you think you hard?
Ballalardan da korurum. Ballaslardan.
Oh, what's this? We got ballers trying to crash the party?
Lan sıkma amına kodum.
Look like Tenpenny told every gang in South Central.
Sikerim seni ha.
Man, we gonna smoke those baller assholes.
Kolaydı.
Go check out the train, C J.
Mermi toplayak kank, para yok. Onu da ben yapayım.
Damn, what is that?
Damn.
Chill out, fool. We gonna be right behind you. Throw me some boxes, C J.
Chill out fool.
Look out!
Ananı sikeyim. Bunu böyle yapıyorduk değil mi?
I got it.
Al al al. Al al. Oğlum az seri ol lan.
Keep 'em coming.
Şuradan atsam.
Bullseye.
Ananı sikeyim böyle.
Oh, yeah. Can't stop me.
Hafif atsam.
Okay, C J, that's all I can carry.
Al al taşırsın. Aa.
Hop in the car and stab out, fool.
Gene mi ben sürüyorum kanka?
Man, we got one time on our tail.
Buna attırabiliyorduk sanırsam. Şeyleri arkadan attırabiliyor muyduk buna? Ne oluyor oğlum, bariyer falan. Çete savaşı yaptık birader, bir şey yok. Ryder'ı da boya bir.
Head back to Grove Street, fool.
Keşke boyansaymış, komik olurmuş. Memur bey ya, az önce buradan oç geçti bir tane. Niye ağzını hareket ettiriyor lan Ryder? Boom.
Damn, homie, your stuff was tight.
Yeah, you too, homie.
Sağ ol be.
L B's coming over to stash the shit.
kırk yılın malı başı dedin. Malı nereden çıktı? <laughs> Güzel park ettin kank. Bak onu güzel yaptın.
Okay, later then.
For life, C J. For life, you heard?
Ver saygınlığımı, ver saygınlığımı. Sağ ol oç. Bakalım saygınlığa. Ulan paso saygınlık alınca artmamış ama koyayım. Şuradan mermi alayım. <laughs> Buna, bunun mermisi geliyor muydu ya? Gelmiyormuş. Bana koyayım, boşuna çıktım. Geber.
Dağılın lan. Polis gelsin, önemi yok. Zaten kaydedeceğim oyunu. Polis beni ararken az uyuyayım şurada. Evet. Bu bölümün de sonuna geldik. İnşallah bir sonraki bölümde görüşmek üzere. O yarın gelmeyecek. Yarın başka bir oyun gelecek. Bay bay.